I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yu zhong aldık. Ejder'in oğlu Salvatore'u aldık. Evet. Ee, infaz girdim. Ve savaşçı amblemiyle girdim. Solo lane'de oynayacağım için. Mid'de ormancı olarak oynadığım zaman genelde suikastçı amblemi daha iyi gidiyor. Ama solo lane'de oynarken savaşçı amblemi her zaman daha iyi. Lane'de ayakta kalmanızı sağlıyor. <clears throat> dört level'a kadar düşmezsek dört level'da zaten gelen ganklerden kill çıkarırız, ölmeyiz de. Sıkıntı olmaz. Sadece korkum Chou'nun bana güzel ulti atmasından. Chou bana güzel ulti atarsa Kagura benim işimi bitirir. O yüzden çok dikkatli oynamam gerekiyor. Oyunun başlarında zaten karşıma geleni rahatlıkla döverim. Kim gelebilir karşımıza? E, Kagura tahminimce mid yapar. Change de soloya gider diye bir düşüncem var şu an. Karşımıza ya Benedetta gelecek ya da o gelecek. Kankam burayı bana salsana. Adamsın. Karşıdaki arkadaşım bu arada. Selamımızı verelim.
Kedya Vadisi'nin kapalı sınırlarının ardında bir gelecek göremiyorum.
Ayıp olmasın şimdi. Şimdi bir tane hançerle başlayalım.
Beni öldürmeyen şey güçlendir.
Şurada Chou var. Biraz vuralım şuna. Bak şimdi pasiften yiyeceği hasara bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım kardeşim. Aklında bulunsun, bir Yu Zhong'a öyle yaklaşılmaz.
Yoksa
Özellikle infaz girmişse. Arkadaşlar şu an burada ben iyi oynamadım. Adam çok kötü oynadı. Sebebi de şu.
amacımdan
Elindeki hero'ya güvendi ve üstüme oynadı. Ben de elimdeki hero'nun yapacaklarını bildiğim için sadece tecrübemle onu kestim. Y- yine mi?
kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Şimdi armor botumuzu aldık. Ee, şuradan şu item'ı alıp sonrasında farklı bir item'ı büyütmeye gideceğim.
Beni rahat yoksa
Bu benim çoğu hero'da yaptığım taktiklerden biri. Faşa geldi şu an, yemleyebilirim. Arkamda biri yokmuş gibi yapacağım. Kufra da geliyor. Kardeşim yemlendin kardeşim. Ah be, keşke bende kalsaydı. İnfazımı atmak istemedim. Neyse base atalım şu an, hiç hiç o topa girmek istemiyorum. Şuradan çıkabilir Benedetta.
Mid'de ne oluyor? Devam ederlerse geleceğim oraya. Zaten bir kill'le başladık oyuna. Saldır. Saldır yavrum, saldır saldır saldır. Kankam girin onlara. Keşke girseydiniz, beni satmasaydınız. Benim en nefret ettiğim şeylerden biridir. Şu an ultimiz de gitti. Bırak peşimi, o farmı alacağım. Ay geldiler buraya. Neyse bizimki de buraya yakın oynuyor. Fiske girseydim bu Chou'yu burada döverdim. Şamar manyağı yapardım. Çok önde oynuyorsun ya. Bunun zararlarını birazdan çok göreceksin. Baksana.
Zamanla tüm dünya önümde eğilecek.
Şurada beklersem Chou buraya gelebilir. Chou buraya gelirse ben ne yaparım ona? Gel kankam. Ya geliyordun, niye geri döndün?
Kaçınılmaz olandan
Niye geri döndün? Güzel. Fiskesi de gitti galiba onun. Onun fiskesi de gitti. on numara beş yıldız. Şimdi kanatla başlarsam ne olur biliyorsunuz mu? Var ya. Aklınız durur. Birazdan ölmem. Kanadı alırsam ölmem. Çünkü bir tane hasar item aldık. Bir de armor bot aldık. Benedetta ile Chou var karşımda.
yeni bir dünya.
Bana full focus atsalar bile ölmem. Pasifim direkt devreye girer. O kısımlarda. Kanat devreye girdiğinde. Bunları böyle yerden yere vururum. Oyun sesi ne durumda?
Beni öldürmeyen şey güçlendirir.
Oyun sesi güzel. Kankam bak görüşü verdim. Burada Turtle'a giren iki tane delikanlı var. Öyle de girilmez kankam. Dört kişiler. Öyle de girilmez.
Yakında yeni bir
Oraya girerdim ama kill verirdim. Güzel, yukarıda change düştü. Kankam satmak değil yani, dört kişi arasında girmen çok saçma. Bir turtle için ben iki kill verirsem adama, adam hem turtle'ı alır hem iki kill'i alır. yüzde yüz karlı çıkar. Burada bizim karımıza bir şey olmaz. Pasif girecek. Pasif. Pasif öldü öldü. Çok güzel. Pasifi mi? Çok güzel bunun pasifi ya.
amacımdan
Oyunda sevdiğim bir pasif varsa bir Khufra'nın pasifidir, bir de bunun pasifidir. Mükemmel geliyor ya.
tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Bir gözüm yukarıda, şu an bana gelen yok gibi duruyor. Buradan biraz altın dızlayalım.
Ben bu ultiyi atmazsam bu adam bizi burada lime lime doğurar bence. Gel bakayım gel. Gel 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 gel.
Amacımdan istediğin kadar şüphe et. Her şey sona zaferle hatırlanacak.
Güzel. Devam edemem şu an kanatım olmadan. Kufra kardeşimiz de buralara geliyor. Hallederiz ama.
Adalet, zayıfların uydurduğu bir kelimedir.
Gel bakayım buraya. Şurada biri var yukarıda. Şöyle bir ön yapalım.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
<laughs> Lan Kufra korkuttun beni.
Boş yapma. Ejderha sunağı, Kedya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikedir.
Oraya şu an gelemem, bu çocuk burayı iter. Gel bakayım. Gel bakayım.
Benim daha
Pasif geldi. Pasif geldi.
buna katlanacaksın.
Oh be. Lan gel lan buraya. Saldır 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 saldır. Kankam ölmesin o, ölmesin. Tamam güzel kaçtı.
Senin felaketin olacak Ejder.
Ultisini güzel domine ettik onun. Misilledik gibi bir şey oldu ultisini. Tamam. Saldırır mısınız? Saldır, sattı sattı. Lolita sattı, saldır. Kafasına kafasına vur.
Yakında yeni bir
Vallahi şu an alacağım her kill benim için çok önemli. Ben kill aldıkça kasılacağım. Kanatım bitmiş. Gel bakayım buraya. Neredesin? Canımın azalması hiç fark etmez.
tüm dünya önünde eğilecek.
Biz kanatı Kago için almadık kardeşim. O kadar da değil. Güzel. Üf, ne vurdum Chou'ya. Havadayken vurdum. Şimdi kanosamış alabiliriz.
Adalet, zayıfların uydurduğu bir kelimedir.
Kaynaklarımı harcadım. Umarım ölmem burada. Kankam ultime bak. Ultimin infosunu verdim. Biz buraya oynar mıyız? Bence oynarız. Bekle şimdi. Ultim geliyor. Kufra buraya yaklaşıyor. Kaja'nın ultisi var. Biz burayı yargılar mıyız abi?
Karşıma çıkan, tehlikeye atan sensin. Gücü adına.
Adam çok güzel kaçtı. Bizim Kufra da çok kötü oynadı maşallah. Maşallah kardeşim <laughs> maşallah. Ben satacağım orayı. Kankam bana niye kaçıyor? Öleceksen tek başına öl ya. Beni de öldüreceksin. Yemliyor şu an üstüne atlayacağım diye.
Amacımdan istediğin kadar şüphe et. Her şey sona erdiğinde
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Güzel, öldü o. Çok güzel. Kardeşim bizim mahallenin çocukları bunlar işte.
Kuleniz saldırı altında.
beş sıfır iki oynuyoruz. Şu an güzel. Bizi düşüremediler. Birazdan fark yaratmamız gerekiyor. Bu Benedetta biraz fazla önde.
Arkadaşın katledildi.
Ultim geliyor. Benedetta şu an buraya geliyor. yüzde yüz buraya geliyor. Aynen dediğim gibi. Kufra biraz güzel oynaması gerekiyor. Tam tutabileceği hero'lar var karşıda ama tutamıyor. Ya eli soğuk ya da ilk defa oynuyor gibi bir durum var şu an.
Düşman seri katile bağladı. İkili çekildi.
Öldün mü? Öldün.
Kuleniz saldırı altında.
Kankam biraz destek. Pasifim gelecek.
Kuleniz saldırı altında.
Ah be.
Kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi.
Biraz yardımcı olmaları lazım bana. Ben bu maçı taşırım çünkü. Hasarımı tamamlayacak birileri olsa. Aslında kahin almalı mıyım? Almalıyım. Athena arasında şöyle bir gittim geldim. Ama kahin pasifimizi tetiklemesi açısından daha iyi. Kufra yanlış item almış.
Kuleniz yıkıldı.
O yüzden ölüyor. Kufra'ya sürekli lanetli miğferle başlıyorlar abi. Lanetli miğferi ezbere başlayıp durmayın. Sürekli karşımıza geliyor. Ezbere lanetli miğfer. Almayın abi şu lanetli miğferi.
Geri çekil. Geri çekil. Buraya kadar.
Kankam az yardım ya. Ben zaten adamların arasına girsem rahat iki kişi çıkarırım ama bir versus beşte bir kişi çıkarabiliyorum. Yani bu ne demek? Bana gelse bir kişi yardım etse ben oradan iki üç kişi çıkarırım. Biraz yardım lazım sadece. Bu maçı vermeyeceğim. Bizimkilerde agresiflik yok şu an, o yüzden bizim de geri oynamamız lazım. Kufra'mızda iş yok zaten. Kufra biraz kötü oynuyor. Girme işte, girme, girme. Boşu boşuna saf gitti. Tamam, güzel öldü orada.
Yeni bir dünya doğacak.
Ölsün ölsün o. Çok güzel. Lord'a saldır. Lord'a saldır kankam. Lan S S'le şunu artık.
Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Lord'a saldırmalıyız. Ben geleni burada direkt çıkaracağım. Herhangi bir mage hero'su gelirse buraya çıkaracağım geleni.
Hayır. Karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan
Kuleniz saldırı altında.
Gel bakayım sen buraya. Gel buraya. Gel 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 gel.
Üst kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Tamam, ben bir kişiyi çıkarttım. Fırlatam hedef. Kanatım var, kanatım var.
Kule yıktı.
Öldü.
Düşman
Çok güzel. Turtle'a girsinler. Ben direkt aşağıdan şöyle biraz can doldurayım.
inatçılık senin felaketin olacak.
Saldır kankam. O adama çaldırmayın. Tek başına bu adam çalarsa yuh derim yani. Güzel, çık geri, çık geri. on iki lordu muydu? Aynen on iki lorduydu. Direkt lordla girebiliriz.
Güçlendi.
Ya bu videoyu gidip de YouTube'a başaramadık abi diye deyip atmak istemiyorum. Şu maç winle sonuçlansın ya. Sürekli Khufra oynadığım için farklı bir hero'ya zaman kalmıyor. Hazır şöyle farklı bir hero'da güzel oynamışken atayım, winle sonuçlansın şu ya. Yu Zhong da sevdiğim bir hero abi.
Tüm dünya
Eşit itelim de oğlum bu farmlarla var ya dünyayı fethedersin, şuraya bak.
Kule yıktı. Bir kuleyi yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Öldü mü o? Ölsün la o, geldim.
Saldır. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kardeşim, kardeşim. Gel bakayım kardeşim, kardeşim. Abi mage hero'larını öldürmek de birebir hero ya.
Bir kule yıktı.
Kaçamıyorlar ki. Kankam kuleye fokus, kuleye fokus. Kuleye fokus. Keki.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Lan bir tek ben fokusladım ya kuleye.
Bir kule yıktı.
Şuraya kaçarsın.
Geri çekil. Takımın bir
Abi tut şunu, tut şunu, tut şunu. Öldürecek beni. Lan adamı tut.
Geri çekil.
Ulan Khufra. Ulan Khufra. Adama atlasa kaçacağım oradan. Skillim dönüyor. Kim aldı? Change aldı. Full zarardayız şu anda. Ölmez umarım. Öldü öldü. Kaçamaz.
Düşman seri katile bağladı.
Abi Khufra'mız kimse yanlış anlamasın. Çok kötü oynuyor ya. Cidden çok kötü oynuyor.
Geri çekil.
Bak işte direkt azıcık bir chat'i açayım dedim.
Geri çekil.
Ne alalım biz şimdi? Athena mı alalım gidip de? Şunu mu büyütsem? Bunu mu?
Doymuyor.
Abi yapmayın. Biriniz ölüyor hepsiniz. Aa. Sat şunu yeter. Al şunu da. Ver oradan bize Athena'yı.
Beni rahat bırak. Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Ya da Athena almayacağım. Şunu alacağım. Şu an anlık vazgeçtim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yakında yeni bir dünya doğacak.
Üst kuleniz saldırı altında.
Şunu şöyle bir satalım. <clears throat> Midas kılıcı alırsam bayağı bir tanklaşırım. Mage'ler beni kolay kesemez. En azından çabuk kesemez yani. O kesemedikleri süre içinde direkt bunu tamamlayabilirim.
Gerçek gücümü sadece gerektiğinde gösteririm.
Ne yapıyor bu? Ultisi ve fiskesi gitti. Kankam geri. Güzel tuttun lan. Bunun peşindeyim ben bunun.
Diyor.
Gel gel. Abicim şuna gelin ya. Lan çıldıracağım.
Kaderim bir.
Ya hakaret etmek istemiyorum abi, şu adama gelin. Düşmesi gereken kişi Benedetta. Ben enayi miyim adamın üstüne fokus atıyorum sürekli? Hayır salak mıyım ben de adama fokus atıyorum? Ben de bilirim Mage'i kesmesini, Change'i Kagura'yı kesmesini. Bunları kesmeye ne var? Zaten tek kişilik işleri var. Oyunda düşmesi gereken kişi şu an Benedetta abi.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil. Yakında dirilecek.
Güzel. Bizimkiler toparlar en azından orayı.
Geri çekil.
Kufra'yı hiç beğenmedim ama. Doğruya doğru. Güzel oynayanı her zaman güzel derim. Bilen bilir. Karşıda adam iyi oynasa bile rakipten diye kötü demem. Çocuk güzel oynadı derim. Güzel dodge'ladı derim. Güzel yaptı derim. Ama Kufra çok kötü abi.
İnatçılık senin felaketin olacak Ulu Ejder.
Düşman ezip geçiyor.
Keşke Lord girseydik. Saldır şuna ya. Saldır şuna.
Saldır.
Kedyalar kapalı sınırlarının ardında bir gelecek göremiyor.
Adam eve gitti eve. Öldü mü? Ölmedi.
Tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Mavi alsın, ultimiz erken dönüyor artık.
Gerçek gücümü sadece gerektiğinde gösteririm.
Kuleniz saldırı altında.
Beni rahat bırak. Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Saldır!
Kara ejderin gücü adına.
Saldır! Düşman katledildi.
Gerçek gücümü sadece gerektiğinde gösteririm.
Takımın lordu katletti. Katledildi.
Abi vallahi şu an kafayı yiyeceğim ya.
Düşman katledildi.
Neyse kazandık galiba.
Buraya kadar.
Ya en tilt olduğum bir videoydu bence. Harika oynatıyorsun kardeşim.
Saldır!
Ne? Harika oynatılacak ne yaptın yani? Harika oynatılacak ne yaptın?
Seri katil!
Çok gıcık oldum ya. Neyse kazandık bari. Güzel. Hasarlara da bir bakalım. Tank. Ben bayağı tanklamışımdır yalnız. Bayağı bayağı tanklamışımdır. Hemen bir bakalım. yüz yirmi iki K tanklamışız. Kufraya yakın tanklamışız. yüzde on dokuzda hasar vurmuşuz. İdeal. İdare eder. Güzel maçtı. Sadece şu Mikaela kardeşimize bayağı sinir oldum. Çünkü ben kendim Kufra oynadığım için, yani tank main'li olduğum için genel olarak, hani adamın yaptığı saçmalığı görünce istemsizce sinirim bozuluyor. Çünkü o hero'yla rakibe karşı neler yapabileceğini bildiğim için ve bunu yapmadığında, gereksiz şeyler yaptığında istemsizce sinir oluyorum. Yani sinir oldum diye de, e, sürekli gelip size şey yapamam mesela. Hep sakin olduğum maçları şey yapıp sizi kandıramam. Oyunda sürekli böyle şeyler dönüyor. Sürekli sakin biri değilim. Küfür ettiğim de oluyor, sakin oynadığım da oluyor. Bu maç mesela, e, çok küfür etmek istedim <laughs> ama içimden. Yani bir garip geldi bana. Ama sonucunda yapmamız gerekeni yaptık. Win'imizi de aldık. Bu kadar arkadaşlar. Arada böyle farklı hero'lar atacağım. Özellikle kafamda çok deli fikirler var. Bunu sürekli söylerim. Yakında mesela suikastçı Akai videosu çekeceğim. Bugün denedim, olmadı. Bugün denedim, yapamadım. Onu yapacağım. Farklı farklı item konseptleri olsun, e, skill konseptleri olsun, farklı şeyler var. E, şu Kufra'yı bir global bire sokalım. Orada bir Türk bayrağını gösterelim. Gerisi gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.